İmkan bulabiliriz. Biz bilginin dolaşımına ta başından beri inandık. Kapanmaya asla gitmeyeceğiz. Allah'ın Resulü "Belliğu anni velev ayeten", benden bir ayet bile olsa tebliğ edin demişken hemen peşin sıra "Haddithu an beni İsrail'e ve la harac" dedi. İsrailoğullarından mı? Anlatın, hiç sorun değil dedi. Yani oradan gelen olumsuz bilgiler, anlatımlar. Cenab-ı Hak müşriklerin ideolojik yaklaşımlarını Kur'an'da kendisi anlatır. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bu putlara o yüce Tanrı'ya yaklaşabilelim diye tapıyoruz. Kötü bir niyetimiz yok diye. Biz batıl düşünce ve ideolojiden asla korkmadık. Çünkü hakkın karşısında onun hiçbir etkisi, çeldirici, sonuç belirleyici bir hükmü söz konusu değildir. Bilgi dolaşımda olsun ama yeter ki insanlar fıtratlarına, Allah'ın onlara emanet ettiği öz yaratılışlarına vefa göstersinler. Bu vefayı gösterenler bu çağda yahut 10 çağ ötede de olsa yine kurtulabilecekler.